C H P'den istifalar devam ediyor. Abdal ve Dom halkı yedi yüz kişi C H P'den istifa etti. Aşiret önderleri, C H P'yi atadan ve babadan destekliyorduk, artık desteğimizi çekiyoruz. Desteğimizi Doğuş Partisi'ne ve Genel Başkan Mahmut Karalar'a veriyoruz. Mahmut Karalar hangi ittifakı desteklerse biz de Dom ve Abdal halkı olarak oradayız, dediler.
C H P Partisi'nden istifa ediyoruz. Şu anda Şanlıurfa Doğuş Partisi'nden Mahmut Karalar. Onun arkasındayız. Onun desteği altındayız. Ona destek veriyoruz. Aşiret olarak, Dom ve Abdal olarak aşireti biz Mahmut Karalar'ın arkasındayız. Ye- yedi yüz insanız. bin de olabiliriz. Daha da fazla olabiliriz. İstifa ediyoruz C H P Partisi'nden. Doğuş Partisi'ne geçiyoruz. Mahmut Karalar'ın arkasındayız.
Şu anda biz Sayın Mahmut Karalar'ı destekliyoruz. Doğuş Partisi'ni destekliyoruz. C H P'den de istifa ediyoruz. Bugün Şanlıurfa'da yedi yüz kişi istifa edecek C H P Partisi'nden. Doğuş Partisi'ne desteklerimizi veriyoruz. Sayın Mahmut Karalar kiminle ittifak kurursa desteğimiz onunla olacak.
Şu anda biz Şanlıurfa'dayız. Toplu bir şekilde toplandık, istişaremizi ettik. C H P'den istifa ediyoruz. Ee, bizim e, Sayın Mahmut Karalar'ın dediği gibi. Bütün desteklerimizi Doğuş Partisi'ne vereceğiz. Aşiret olarak, toplum olarak.